Mutlu günler değerli izleyenler. Avrupa Ligi final maçında sizlerle birlikteyiz.
Over, and now the big day is here. It's the final of the UEFA Europa League. I'm Derek Ray, and as always on these big occasions, I'm joined for commentary by the former Arsenal and England defender Stuart Robson. We're on the cusp of kickoff. What might we see today, Stuart?
Avrupa Ligi'nde final günü Sincan Selçuklu Spor Roma.
Well, Derek, this should be a top-class game between two excellent teams. Whoever gets control of that midfield area should win the game, but I think this is too close to call.
Başarılar diliyoruz takımımıza. Hedef kupayı almak. Makus kaderimizi yenip Türkiye'ye kupa 2'yi bir kez daha getirmek. Yıllar önce yaptık.
Dybala.
Şimdi neden yapmayalım? Estevez. Haydi oğlum Estevez.
The opposition starting 11.
Keylor Navas.
Dean Henderson begins in goal.
Çirkin Kral turnuva boyunca as kalecimizde.
Matthias Ginter plays with Dayot Upamecano in central defence.
Enzo Fernandez.
And it's an interesting looking attacking constellation with three forwards listed from the start.
Bukayo Saka. Jose Mourinho yine dişli bir kadro kurdu. Paulo Dybala, Koke, Bukayo Saka, Keylor Navas.
Can he do it? Well, it managed to work out for them. That's a great stop.
Well, his reflexes are so good there. That's a fantastic stop.
Uzun oynadı Navas. Kafayla indirdi.
Always difficult to predict in advance who might decide a game, but you could make a strong case for this man, I think, Stuart.
Højlund ama Arda'ya gitmedi top. Upamecano. Oğlum nasıl bir kadro bu?
What are you expecting to see from him?
Enzo Fernandez maşallah teala.
Well, he's loved this competition. He's scored some great goals, and unless he's marked really tightly today, I expect him to add to his tally.
Sünne maşallah da. Bunlar beni... Ama yayın başlatıyorum diye de oyun yani. Hoca!
It certainly wasn't a clean tackle, and the referee has got to book him, I think.
Abo başladık hocam. İnanılmaz sayın seyirciler. Şu anda gerçekten böyle oturdum.
Well, there we have it, the first yellow card of the game.
Ve yani sadece sarı çıktı. Arkadan daldı, indirdi ve sarı gördü.
And he's going to have to be careful now. There's a long time to go here.
Şaka falan olmalı bu ya. Tekrar izleyelim pozisyonu, bakınız. Bilmiyorum. Bence bu sadece Cabango bu arada uzunca bir top gönderdi ama Tammy Abraham o top önüne düştü, eyvah eyvah. Talisca Abraham'a kadar gitti.
Alvarez. On to Abraham.
Yine dengeli de kaldık sanırım. Şu hücumu atlatabilirsem bir bakacağım ona.
Dybala. Now with Spinazzola. Tammy Abraham.
Spinazzola.
Big chance!
Bravo savunma.
Defensive excellence there.
Bruma gidiyor. Bruma gidiyor. Açtı fuleyi yine. Sever oraları. Bruma gidiyor ama.
Bruma. Oh, good-looking run. Crossing opportunity. And the snuffing out of the cross there.
Neyse. Top bizim olmalı. Dur. Maça niye beş yaptın, dur.
So a throw in here.
Yok lan, ofansif ha. Orta geldi savunma.
And it's played into the centre. And the danger's still on. Well, not troubling the goalkeeper at all there.
Lazaryan'dan dışarıda. Etkili geldik.
And from that sort of distance, you should be troubling the goalkeeper.
Finalle 16. dakika geride kaldı.
Technique let him down there.
Johan Cruyff Arena'da, Amsterdam'da çok büyük bir heyecan var. Buraya kolay gelmedik ama şans eseri de gelmedik.
Cabango iyi tipledi. Johan Bakayoko içeri kat etti.
Options in the centre.
Orta kafa ve gol!
First to score in this final, and it could be highly significant.
Rasmus Højlund! Højlund! Veda sezonunda Højlund! Avrupa Ligi'ni kasıp kavurdu Højlund. 19. dakika gol geldi. 19. dakika Rasmus Højlund. Şampiyon. Geri sayıma başlıyor. Tekrar izleyeceğiz.
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
Bakayoko, Cabango'nun pası müthişti.
Played into just the right area, which makes it a fairly simple finish in the end.
Bakayoko kesti ve müthiş bir gol.
It's a really good goal.
Akıl almaz bir gol. Rasmus Højlund. Bravo çocuklar, bravo çocuklar, harikasınız. Ankara'nın gururu. Ulus Cebeci Çankaya.
Well, back underway, and 1-0 it is.
Bize her yer Ankara dediler bir kez daha.
Let's see what happens next.
Enzo Fernandez sarı kart görmüştü. Mert Müldür'e yaptı. Ve Talisca bastı, aldı topu.
He's enjoying space.
Talisca sakin. Çok soğukkanlı yine. Çok sakin Upamecano'da kaldı.
It has to be. Oh, he's blocked it.
Korner. Bir penaltı olabilir mi diye baktık ama hakem aralı değil. Bruma ortayı kesti.
Played over.
Ön direğe yakın nokta.
Well, still an issue here.
Estevez. Miae.
Can he take advantage?
Cabango!
A two-goal cushion now, but just look at these fans.
Cabango! Ben Cabango!
The trophy coming their way, surely.
Az önce golün asistinin asistini yapmıştı. Burada da golle süsledi bugünü. Ben Cabango! Çok konsantreyiz.
Well, just watch this again.
Müthiş.
A change of pace, a change of direction, and a decent finish.
Finalde ikinci golü de bulduk. Johan Cruyff Arena yıkıldı.
That's a very good goal.
Abraham üçüncü kez santrada bugün.
So the ball rolling again. 2-0 the score.
Arda Güler. Arda Talisca'yı görürse tehlike olur dediğim anda Ginter Talisca'nın dibinde bitiverdi.
Good tackle. It'll be a throw.
Çeyrek finalden bu yana çok düzenli ve tam alan presine maruz bırakılıyor Anderson ama neyse ki top bizde. Mert.
Crossing possibilities.
Çok konsantreyiz. Mert kenara gitti. Orta geldi. Vuruma vuramadı. Vuruma vuramadı.
Well, you've got to classify that as a poor attempt. A long way wide.
İşte Murat Hoca dakika 28. Bugün kazanacağız. Bugün çok istiyoruz. Yıkıcı bir ön alan presi uyguluyoruz rakibe şu ana kadar. Roma hiç alışık değil. Topu tamamen Roma'ya teslim ettik.
Alvarez.
Alın oynayın dedik onlara, bakın. Onlar gelecek, biz karşılayacağız. Murat Hoca tam olarak bunu demişti basın toplantısında.
Going well. Well, nothing comes of it. It looked promising.
Bugün onlar gelecek, ben karşılayacağım. Mehteran'la karşılayacağım hem de demişti Roma'yı. Şimdi iyi bir pas Cabango.
Now, what can they produce on the flank?
Cabango çekti.
Oh, surely.
Bruma daldı içeriye, çıkardı oyununda.
The goals keep coming.
Danimarkalı dev, sarışın dev.
No stopping them today.
3 etti 3.
Avrupa Ligi finalinde FIFA 23'e vedada.
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
3. sezonumuzda Süper Lig'i aldık bu arada.
It's so hard to defend against, and the finish is just as good.
Onların hepsini göstereceğim bu videoda.
That's an excellent goal.
YouTube'a atacağım bu videoyu. Ve lansmana gideceğiz artık. 3 sezon FIFA'da, 3 şampiyonluk. Atladığımız sezon yok. Ligi darmaduman ettik. Su bile vermedik 4 büyüklere. Transfer yapamıyorlar parasızlıktan. Ben merak ediyorum yeni sezonda eğer FIFA ile devam edecek olsaydım nasıl bir bütçe verecekti bana kulüp.
Blistering first half display, and just look at that score.
Yani 45 milyon euro turnuva parası girmişti. 10 milyon da buradan girecek.
Saka.
55 milyon, 60 milyona yakın bir.
Alvarez.
Eyvah eyvah eyvah.
Pressing high to win the ball.
Evet Estevez neyse ki.
Gives it a go!
Ama aman aman Estevez niye öyle bir şey yaptın?
And a fantastic diving save.
Neyse ki Navas, çirkin kral. Sigortamız her zaman olduğu gibi. Hoca bir dur ben buradayım dedi Murat Hoca'ya.
And short it is.
Ay Talisca kötü bakkala gitti hocam. İçeriye de dağıldı.
Abraham.
Rakip.
Oh, good work by the keeper.
Navas. Pozisyon bilgisi çok yüksek. Mert. Mert bir miktar sürdü durdu.
Salazar. Committed challenge.
Zalazar niye oraya verdin Zalazar? Dolu adama pas vermek gibi ilginç bir huyu türedi bizim takımın ama.
Dybala. And he's in.
Dybala Navas yine
Terrific save.
Well, that's a top-class save.
doğru zamanda doğru yerde.
He read it so well.
İlk yarı bitmek üzere. Kupaya sayıyoruz kupaya.
Playing it in.
Çok bekledik. Şampiyonlar Ligi'nde Paris'e takıldık. Aslında onu istiyorduk.
And I think the threat has been averted.
Bu sene hiç iyi değildik gruplarda. Açık konuşayım, buraya gelebileceğimiz bile şüpheliyken Murat Hoca dedi ki benim esas planım zaten bu kupaydı. Benim kadrom.
This looks threatening.
Eyvah offside. Bruma offside'da kaldı.
Well, nothing comes of it in the end because the flag has gone up, Stuart.
Well, he knew where the space was, but he's just been too eager, and that's why he's offside.
Bruma her şeyini verdi Bruma bu kupaya. Alsat transferi dedi yorumcular ona. Ki bana göreydi öyleydi ama Bruma yaptıklarıyla adeta teminat oldu.
Abraham. Oh, he's left his marker for dead. And tremendous goalkeeping.
Navas, Navas, Navas neler yapıyor Navas.
Well, he just made it so difficult for the striker. His presence alone just caused him a problem.
Artık böyle sakallarımı falan okşuyorum zevkten. Orta gelecek arka direğe doğru.
And there's the delivery. And a goal here!
Gol. İçeride dedi. Bruma çizgide müdahale etti ama.
Accuracy with the header.
Bir daha izleyelim.
Just what they needed.
Geleceği belliydi. Şaşırmadık ama.
Well, here it is again, and you have to say it's the perfect delivery into the danger area. And then what a great finish as well.
Evet. Bruma içeride. Ne yazık ki goal line saati çalıştı maçın hakeminin.
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance. It's a great goal.
Dengeli dizilişi, ofansif dizilişimizi devre arası ayarlayalım.
No shortage of goals in this match. 3-1.
Bakayoko.
That is that for the first half here.
İlk yarı bitti, hemen hızlıca ayarladım. Kafasına göre karıştırdığı için dizilişi ofansife çekince takımı öyle bir sorunsal oldu. Ayarlamıştım ama kaymış. Önemli değil.
The quest for Europa League success.
Talisca.
And the second half of this final is underway.
Çok mutluyuz. Çok pozitifiz demişti ama kötü bir pas. Tammy Abraham. Yani devre başında o hataları yapmasaydık iyiydi.
Dybala.
Kontratakta çok hızlı çıkabilen bir takım Roma.
Good technique displayed.
Yani karşılayacağızdan kastımız son anda Kim Min-jae.
Well, a top-notch piece of defensive judgment.
Özlemiştiniz biliyoruz. Bütün Fenerliler özledi bunu. Arda.
And a chance for him on the flank.
Arda gidiyor. Arda o da çok formda. Arda gidiyor. Arda çekti. Arda içeri de girdi.
Shot attempted and blocked for now.
Şutunu da çekti ama. Hakeme döndük bir yine. Hakem göğsüyle dedi devam.
And the counter-attack is on. Options available. Well, disappointing end to the move.
Cabango, Estevez. Hemen çıkarttık o topu o noktadan. Bruma. Ben Cabango.
And now passing it through.
Araya bir pas. Bakayoko orta geldi.
And a decent delivery.
Arda vuramadı.
The clearance wasn't decisive.
Talisca. Zalazar yerde.
That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
Talisca vuracak. Gidiş vurdum. Bir de burada.
Talisca! Well, the free kick lacking just a little bit of guile.
Ay çok da iyi gitmişti ya. Dean Henderson kalecisi çok sıkıntılı Roma'nın. Sebebi belli oldu. Yani yarı finaldeki kalecilerden sonra bir mutlu olmadım desem yalan olur.
They'll be a bit annoyed to have lost the ball.
Mourinho hocam kusura bakma. United'ın yedek kalecisi zaten taraftarın çok eleştirdiği bir isimdi Dean Henderson altyapıdan çıkmasına rağmen.
Dybala. And the pass could do damage.
Tevekkeli de değilmiş.
Denied by the bar.
Allah aman.
Back in play here. And a penalty awarded.
Abi göğsüyle kontrol etti ve penaltı oldu.
Spot kick coming up.
Şaka falan olmalı ya. Dakika 60'ta bu olmamalıydı ya. Vay babanın düşmanlarına.
Well, they've decided to make a change.
Dybala çıkıyor.
And this to reduce the deficit.
Zor olacak. Bravo Navas.
Keeper going in the right direction and saving it.
Bravo Navas. Penaltıyı da çıkardı Navas. Evet, Højlund'la alkışlatma zamanı. Enes Ünal. Højlund'u alkışlatıyoruz. Hak etti kupayı kaldırmayı ama şu pozisyonu çıkarabilirsek inşallah.
Corner kick from Koke.
Nava al oğlum, bravo.
And a good take under duress there.
Error from the keeper. Will they seize on it?
Temi Abraham. Nasıl sıyrıldın aradan?
Oh, could be. Oh, he couldn't outwit the keeper.
Navas. Neyse ki. Ve Valentin Gomez. 11 oynuyordu ama birkaç maçtır Estevez'le değiştirildi.
Delivering it. Oh, another one for them!
Ya.
And with plenty of time still remaining, this game is very much back on.
Sıkıldım artık şu golleri yemekten ya. 3-2 oldu. Eyvah eyvah.
Underway again, and we're being treated to plenty of goals.
Erken mi sevindik acaba?
3-2 at the moment.
Bruma.
Oh, he's left his marker for dead. Could cross it in here. And an astute piece of defending.
Julian Alvarez.
Breaking at pace.
Onu da transfer etmişler sizden. Vay arkadaş.
Can they take advantage of the situation?
Paraları madem alabiliyorsunuz demek ki ligde şampiyon olabiliyorsunuz.
Well, they seem to be onto something positive, but it faded away.
Peki burada ne işiniz var hocam? Cabango.
And space here on the flank.
Cabango. Fiziğini konuşturdu Cabango. Dışarıya çıkardı savunma.
Able to close down the shot.
Talisca Bruma'ya indirmek istedi.
Saka. Can he find the right pass? Too far from the ideal cross.
Keylor Navas.
Keeper's ball all the way.
Uzun oynadı topu. Spinazzola.
Abraham. Oh, what an opportunity.
Kaleci Navas neyse ki.
Well, to think he only had the keeper to beat. Couldn't take the opportunity. An important interception.
Ya Talisca. Takım bir durdu.
Well, danger here as he runs at them.
Durakladık. Neden acaba?
Magnificent defending.
Cabango, Bakayoko, Enes, Arda,
Counter-attacking, very much an option. Can they keep it going?
Bruma,
Bruma.
Bruma,
Bruma! Oh, that might have sealed it for them.
Bruma. Neden? Neden Bruma bu kadar kötü bir şut?
Well, he has to make the keeper work there. That's a bad miss.
Enes git öne abi. Enes git gir dibine. Uzun oynasın.
And with play stopped, they will make the change now. Space afforded him.
Mert Müldür bir an alamadın zannettim Mert. Neyse ki Mert o.
The delivery towards the back post.
Kesiyoruz da ortayı vuramıyor ki.
Really important piece of last-ditch defending.
Bruma gitti ona da.
Eric Garcia.
5 minutes left. And the counter-attack is on. Options available. Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end.
Bir dakika beynim amcıklandı. Ha, uzaklaştır. Ay neler oldu orada. Kusura bakmayın küfür ettim ama. Cidden bir şey oldu orada. Niye öyle salak paslar yaptım lan ben? Ay Allah'tan
On the attack in the closing phase.
şunu oynayacaktım da oynatamadık.
And let's give credit to the defending.
Önemli hiç değil.
We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes.
La arkadaş. Ya Talisca.
And attempting the through ball. This could be the equaliser. And keeping it out.
Bravo oğlum.
And there's the whistle.
Ve maç bitti.
This UEFA Europa League final has been decided.
Maç bitti. Ne olduğunu anlayamadım 3-2.
And what goodness, they deserve it.
Şampiyone, şampiyone, ole ole, şampiyone, şampiyone, şampiyone.
Disappointment on one side, but sheer jubilation on the other.
Roma'yı tebrik ediyorum. İkinci yarı çok iyiydiler ama olmadı.
Well, relief and joy, I would say.
Dayandık, direndik.
What a great achievement this is, and so well deserved, as you mentioned.
Kupayı aldık. Sincan Selçuklu Spor'umuz Avrupa Ligi şampiyonu.
They were excellent tonight. What a good performance that was. The party can certainly start now.
Post için fotoğraf alalım hemen.
Yes, a party to last throughout the year, I should think.
Kupa töreninde. Yeni Sincan Selçuklu Spor'umuz.
They're very happy to be celebrating good times in the Europa League.
İşte kupa töreni.
And now the trophy awaits them.
Kupa Talisca'nın elinde yükselecek yanlış bilmiyorsam.
Well, these are always great moments for any player. This is the culmination of a great tournament they've had. They fully deserve this victory.
Yo hayır, Minya Ekim. Kaptanın ellerinde.
Every player played his part tonight.
Minya Ekim.
This is what they've wanted. Now it's in their possession. The winners of the UEFA Europa League.
Şampiyonlar.
Well, wonderful scenes. The players are making the most of this. It's been a great competition for them.
Oo.
Yeah, I think they have every intention of making this last as long as possible. One more trophy left, why not? Yes. And now they get to enjoy the moment with the fans who've made the journey here for the final.
Well, they'll be loving this. They really have backed their team throughout this competition. They have a great bond with the players, don't they?
Son kale fethedildi.
It's lovely to see.
Yes, it is all about a shared experience.
Avrupa Ligi takımımızın.
These celebrations will run long into the night.
Kendi kurduğum bir takım. Bir hayal bugün süslendi. 3. sezonumuzun sonunda.
Well, they need to take all this in, don't they?
Yoğun bir çalışmanın ardından.
These are moments to savour. It's been a great night for everybody involved.
Bu oyuncular bunu çok hak ettiler. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum.
You are looking at the UEFA Europa League winners.
Aramızda şu an olmayan Jason Denayer, Ever Banega, Olivier Giroud, emekleriniz çok büyük. Modeste Koulibaly. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Tüm oyuncularıma. İşte Cabango'nun golü bence gecenin gollerinden.
Can he take advantage?
Pekala. Videoyu burada bitirmeyeceğim arkadaşlar. Hemen size sezonun kalanını göstereceğim. Bir kupa finalimiz var. Onu da simüle edeceğiz alıp almadığımızı. Onu simüle edeceğim. Onu oynamayacağım. Hızlı bir şekilde sizinle Evet. Şimdi bunların da fotoğraflarını alacağım. İşte Spor Toto Süper Lig. Sezonu müthiş bitirdik gerçekten. Evet, Mioveni Samet Sadık'ın satın alma opsiyonunu kullanmış. Biraz kızdılar. Neden bu kadar ucuza verdin diye Samet'i. Hayır.
Niye merkez böyle? Hah, o. Arkadaşlar şimdi ofisten kariyerime bakacağım. 169 maç FIFA'da bu kariyerde. 116 galibiyet, 32 beraberlik, 21 mağlubiyet. 395 atılan gol, 175 yenilen gol bakın. Şöyle bu ekranda çekmek istiyorum. Yani 15.000 euro maaşla daha ne yapayım ben? Ben bunu kırparım, keserim, kırparım. O hiç sıkıntı değil. 2024-25 sezonu ligi kazandık. Nasıl yok? Tamam. Ligi kazandık. Avrupa Ligi'nde kazandık. Peki niye yok? Allah Allah. Neyse. Evet, Enes Ünal'ı aldık. 27,5 milyon euroya. Volkan 16,5'a sattık. Bu sezon sadece 9 maçta yenildik. Bir önceki sene sadece 8 mağlubiyetimiz var. Harikulade işler yaptık. Gol krallarına bakacağız. King of the Goals'un fotoğrafını da çekeceğiz bu arada. Hatta haber ekranında vardı. Direkt o ekranı çekeyim. Haber ekranı. Rasmus Højlund. Ofis. Gol kralı Vargar olmuş Beşiktaş'tan 28 golle. Talisca 20 golde kalmış. Asist kralı Buyalski en çok gol yemeyen maçta da yokuz <laughs> Süper Lig'de. Türk Kupası'nda Højlund 9 gol. 8 maç 9 gol. Rasmus Højlund. Talisca ve Chamberlain asist krallığını paylaşıyorlar. Talisca 6 asist, Chamberlain 3 ve Navas 3 gol yenmeyen maç. Avrupa Ligi benim için önemli.
Talisca 9 maçta 14 gol. Müthişsin Talisca. Şampiyonluğun adı Anderson Talisca. Şampiyonluğun adı Anderson Talisca. Direkt verimde yaparız. Şampiyonluğun adı Anderson Talisca. Nasıl videoda var. Nicola Barella'yı tebrik ediyoruz. Burada bizde Bruma var 4 asiste. Liderliğe yakın. Zalazar var. Gol yenmeyen maçta Inter'in kalecisi. Çok zor eledik onları. Yine Bilov, Justin Bijlow. Bunları not alıyorum. Justin Bijlow. Onana. Sizleri istiyorum Y24'te. Özellikle Justin Bijlow'u. Justin Bijlow'u bir arattıracağım arkadaşlar. Efendim yayınımızdan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın. EAFC 24'te görüşmek üzere.